Size ben bir şey söyleyeyim. Candaş, bu diziden çıkan sloganik cümlelerin %99'u Feyyaz'a ait.
Abi estağfurullah, televizyonda söylenir mi böyle şey ya?
Adam nerede söyleyeceğiz başka? Baş başa sana mı söyleyeceğim bunu?
Ya daha dün gece konuştuk abi ya. Dedim ki abi beni çok övüyorsun dedim. Ne olur övme ya dedim.
Şimdi Candaş, sevgili dostlar, Kıvanç, Kürşat, bu gerçeği dile getirmem benim övgü mü?
Biraz övgü.
Yani Allah Allah, bu cümleleri Feyyaz buluyor. Bunun neresi övgü?
Ama tamam da söyleyince övgü olur işte.
Olsun abi, olur mu? Evet.
Söylemesen olmaz. Ayrıca öv zaten o da seni övdü 2 saat, birbirinizi övün. Bir sıkıntı yok yani.
Ben kimseyi hatta
Hayır ben abi seni gıyabında övüyorum. Sen canlı yayında <laughs> övüyorsun. Beni.
ben kimseyi övmüyorum kardeşim. Ben seni övsem sen bunu anlarsın. Ben bir hakikati...
Anladım işte.
Tamam.
Kırık gibi değil mi?
Belki de bu yüzden cesurların işidir badanayı sen bulmadın mı? Ben seni yılgın bir hoşgörüyle ve bilmem ne sen bulmadın mı kardeşim? Kadın programı gibi bağıralım birbirimize.
Abi bu niye siyaset şeyi gibi oldu?
<laughs> Tabii tabii. Seni görüşme odasına alayım.
Ben seni dinledim. Ben seni dinledim.
Sen bulmadın mı? Yani Feyyaz'ın böyle olağanüstü bir yeteneği var bu konuda.
Abi yani Allah Allah.
Bir mevzunun özünü tek cümleye indirgeyip.
Tövbe yarabbim.
Kalçaları çok güzeldir sonra. Onu da söyleyeyim.
Kalçalarım çok güzel.
Efendim beli, bel kıvrımı falan çok iyidir yani.
Bilmiyorum yani gösterebilirim ama kesmek
Konu nereye geldik?
Ben
zorunda kalırız.
Diyor tadımız kaçar.
arkadaşlar, Feyyaz'cığım, benim bugün iştahla övmek istediğim iki insan Kıvanç ve Kürşat.
Tadımız kaçar.
Evet abi.
Sıra oraya gelince ben o enerjiyi oraya harcayacağım.
Tamam.
Evet abi.
Feyyaz, senin ilk üçünü soruyorduk.
Abi badanayı çok seviyorum ama bir sıralama yapamayacağım.
Badanayı söyledin. Ya yalnızca cesurların işidir badana. Yani nereden geldi sana? Nasıl mesela bir anda böyle bir şey ve ne alaka? Ya bir badanacıyla mesela ne bileyim böyle hiç olmayacak bir duvarı mı boyattın ve cesurca yaptı mı bunu?
Abi
Ne oldu ya?
yok abi hani bilmiyorum yani de o an
Ya biz Candaş ne oluyor biliyor musun? Mesela bir sahneyi tasarlıyoruz. Diyoruz ki bunlar kafede buluşup pazarlık yapacak. Genellikle ben hemen atlayıp diyorum ki mesela Feyyaz, bu tam senlik bir sahne. Bunu sen yaz ne olursun. Bir hissediyorum yani adamın sahnesi o. Getiriyor bir eskiz getiriyor ertesi gün. Okuyorum, okuyorum, okuyorum. Arada bu cümle çıkıyor ve yapacağın hiçbir şey yok. Çok çaresiz bırakıyor seni. Sırf bu cümleden bir film çıkarırsın. Belki de yani bir deliliği, bir adamın o manyaklığını falan daha iyi nasıl anlatabilirsin falan. Dolayısıyla hiç yanılmadım. Yani bu senin sahnen dediğim her yerden inanılmaz şeylerle döndün. Hep tebrik ediyorum Feyyaz.
Yine.
Abi estağfurullah ya.
Kürşat'la Kıvanç'ın Gibi'ye dahil olması nasıl oldu? Yani şimdi ikisinin de hayranıyız. Ama birçok insan yani seni daha önceki filmlerden biliyor.
Ben de öyle abi.
Aziz'i ben hani dergilerden mizahçı olarak çok iyi biliyorum ama onları bu kadar iyi, mükemmel oyuncu oluşuna ben gibi de şahitlik ediyorum. Benim gibi de bir sürü insan var. Projenin fikir babası da sen olduğun için merak ediyorum. Onlar nasıl Gibi'ye dahil oldular? Sonra kendilerine de sormak istiyorum çünkü.
Abi şöyle oldu. Aziz de ben de biz Kıvanç'la 10 küsür senedir falan tanışıyoruz. Biz 10 küsür yıldır Kıvanç'ın çok iyi bir oyuncu olduğunu ve bizim yazdığımız bir şeyde yani oynaması gerektiğini Aziz'le konuşuyoruz zaten. Sürekli. Ne zaman bir şey yapıyor olsak ya bunda Kıvanç da olsun. Kıvanç da olsun. Yani bu 10 senenin sonunda ancak biz hani biz gibi yazınca orada yani o zamana kısmet oldu diyeyim. Zaten hani 10 yıldır hayalini kurduğumuz bir insandı Kıvanç.
<laughs> Bu böyle gidiyor silsile böyle.
Evet. Yani arkadaş olarak da çok sevdiğimiz için ve onu aktör olarak da çok beğendiğimiz için. Kürşat ise ben kendisini bir şeyin için bir Erasmus'ta gelen Yamyam bölümü için bir takım auditionlar geliyordu. Biz orada bir masa dolusu insan Kürşat'ın yolladığı audition'da aklımızı oynattık. O kadar iyi bir şey geldi. Orada da hani şeyi hatırlıyorum. Abi hani bu insanlar bugüne kadar neredeydi? Bu insanları niye kimse oynatmamış hiçbir yerde falan gibi bir tepki verdiğimizi biliyorum. O da sette yani biz oyununu sevdiğimiz insanı sette insan olarak da çok sevdik ve bizim audition'da gördüğümüz hani çok küçük bir kısmıymış o şeyin. Onun bize verebileceklerinin. Dolayısıyla böyle bir coştuk hep beraber.
Kürşat, senin Gibiyle tanışman, daha sonra buraya dahil olman nasıl oldu? Senin tarafından.
Aynı bu şekilde oldu. <laughs> Audition verdim. Daha sonra sağ olsunlar işte beğenmişler, seçtiler beni. Ardından ben Erasmus'a gelen Yamyam için aslında audition vermiştim. Oradaki Ersoy karakteri için. Sağ olsunlar daha sonra şeyi de yerleştirdiler. İşte ikinci yola büyü ayırtma yenilemesi bölümüne.
Evet.
Bir de Boyga'ya daha sonra koydular. Aslında atın bulunuşuna.
Atın bulunuşunda.
Yani burada aslında daha kıymetli olan şey bence Türkiye'de çok da yapılmayan bir şey olduğu için hani sıra bana geldi aslında, övme sırası. Feyyaz'a da Aziz'e de.
En son 4 kişi seni bir öveceğiz abi burada.
<laughs> Aynen.
Yani hazır ol.
<laughs> Biriktiriyoruz ya şu an.
Öyle stüdyoyu öve öve koşarak çıkacağız buradan.
Yani şunu diyeceğim, bu kadar dişi bir rolü hani yani Ersoy önemli bir rol Erasmus'a gelen Yamyam'da. Hakeza Boyga Hakan çok bölüm için yani çok önemli bir rol. Bunun no name bir oyuncuya emanet etme çok kişinin yaptığı, yapacağı da bir şey değil Türkiye'de aslında. Daha değerli olan kısım bence bu bir yandan da gibi de. Yani birçok oyuncuya çok alan açtılar kendilerini göstermeleri için. Bu çok kıymetli. Bu da Türkiye'de çok da yapılmayan bir şey.
Çok. Öyle mi?
Boyga'yı normalde Feyyaz oynar. Hani o oynamazsa celebrity bir arkadaşı oynar. Bu böyle olur yani genelde. Bu noktada çok bence değerli görüyorum ben bunu. O yüzden teşekkür ediyorum yani.
İlkan'la Yılmaz'ın arasında da ama öyle değil mi? Yani bazı bölümler İlkan kahraman, yani izleyici gözüyle söylüyorum. Bazılarında Yılmaz kahraman. Yani ilk sezonda çünkü daha ağırlıklı sizi seyret.
Feyyaz, bana geçen gece önerdiğin şeyi hatırlatır mısın burada? 2 gece evvel dedi ki abi bir bölümde biz hiç olmasak mı dedi.
Ne ya?
Nasıl?
Bir bölümde dedim hiç olmayalım biz.
Yani
Bambaşka hani tamamen yabancıların olduğu bir gibi bölümü
Gibi ama değil mi dedi?
<laughs> Bu ne lan diye seyredelim biz.
yapalım.
ama finalde beliriyorlar falan.
Abi işte finalde varız sadece. Ya bir takım olaylar oluyor oluyor, izliyoruz izliyoruz izliyoruz. En son o olayın kahramanları bir şekilde geliyorlar, bizim kapımızı çalıyorlar.
Bunlarla da çok ilgiliymiş.
Biz kapıyı açıyoruz. Biz evet varız, bitti.
Müsait değiliz diyoruz ve bitiyor.
Bir fikir yani. Bir bunu tabii ki daha değerlendireceğiz tabii de.
Evet. Yani Kürşat, senin daha bilmediğin neler var.
Yapmazsınız canım. Daha <laughs>
Bizim hiç olmadığımız.
Çıtayı daha da yükseltmişsiniz yani siz. Hem benim söylediğimden.
Tabii.
Gibi'nin imzalarından bir tanesi de İlkan'ın böyle durup durup kendine göre çok veciz ama ultra saçma yani <laughs> son derece sıradan şeyler söylüyor olması. Mesela ben şeye çok bayılıyorum o. Yahşi günde yar yahşıdır, yaman günde yetiş kardeş. Bunlar mesela senin önüne geldiğinde mesela ciddi söylüyorum.
O Kıvanc'ın bulduğu bir şey bu arada o söz.
Ya öyle mi?
Yazılı değildi.
Ha bunlar şeyde yok mu senaryoda?
Evet.
Ya biz birkaç sözü biz yazmışızdır.
Yani
İlkan'ı karakteri konuşurken de o ipucunu Kıvanç'a vermişizdir. Ama sonrası o bundan çok zevk aldığı için.
Nereden peki? Bunlar nasıl geliyor yani?
abi o şey, ben oyun falan yazıyorum, tiyatro işte mezunuyum ben bir yandan. Yazdığım bir oyunda Azeri bir tip vardı. Yakın zamanda yazıyordum bunu ve ben çok ilgilenmiştim Azeri kültürüyle, dil bilgisi öğrenmiştim öyle konuşuyor diye. İşte atasözü falan da kültürün bir parçası ya, çok güzel atasözleri var ve bize hani sevimli gelir ya hep Azerice. Bunu bayılmıştım, aklım gitmişti yani yahşı günde yar yahşıdı, <laughs> yaman günde yetiş kardeş. Sette de hemen bunu bir söyleyeyim dedi ve İlkan'a da çok uygun ya.
Ama sen onu öyle bir söylüyorsun ki orada tabii müthiş bir oyunculuk yani. Sanki Cenk'e çıkacaksın onu söyledikten <laughs> 5 dakika sonra yani böyle bir...
Ama İlkan genel olarak öyle ya. Yaptığı her şey çok coşkulu ve dünyayı değiştirecek sanıyor falan.
O şey nasıldı Kıvanç? El olur.
El vardır ele
El vardır,
Ele o el.
olur el, bel vardır bele olur bel.
elle olur el.
İşte bu kafiyenin el verdiği ölçüde uzayan bir söz yani.